Herkese merhaba, ben Didem. Nasılsınız? Ben yine çok iyiyim. Bugün Foucault'dan bahsedeceğiz. Hiç kendinizi sanki görünmez bir göz sizi takip ediyormuş gibi hissettiniz mi? Kamera değil, polis değil, hatta anneniz bile değil. Ama birileri sizi izliyormuş gibi. İşte bugün konuşacağımız konu tam da bu hisle alakalı. Foucault'un ünlü panoptikon kavramı. Michel Foucault. Bazıları ona filozof der, bazıları tarihçi. Bazıları ise fikirlerin dedektifi. Ama bana sorarsanız o biraz da modern dünyanın Sherlock Holmes'uydu. Çünkü o tarihin tozlu raflarında gezip hepimizin gözünün önünde olan ama fark etmediğimiz güç oyunlarını ortaya çıkardı. Foucault bir gizemi açıklamaya çalıştı. Güç yalnızca olaylarda değil, günlük hayatlarımızda, hatta telefonlarımızın içinde bile dolaşıyor. Gelin bu görünmez ağı birlikte keşfedelim. Panoptikon aslında ilk kez Jeremy Bentham tarafından 18. yüzyılda bir hapishane tasarımı olarak ortaya çıkıyor. Foucault ise bunu 1975'te çıkan Hapishanenin Doğuşu isimli kitabında anlatıyor. Oradan bakabilirsiniz. Bulamadım kütüphanemde. Farklı bir boyuta taşıyor. Bugün bunu anlatmak istiyorum. Foucault diyor ki sadece bir hapishanede değil, modern toplumun nasıl işlediğini anlamak için bir metafordur bu diyor. Yani mesele sadece duvarlar, parmaklıklar değil, hepimizin hayatını etkileyen görünmez bir gözetim düzeni. Foucault şunu söylüyor. Güç dediğimiz şey sadece tepeden inen emirlerle olmaz. Günlük hayatın içinde, okullarda, hapishanelerde, hastanelerde, hatta dilimizin içinde bile işler. Mesela hapishaneleri ele alalım. Foucault diyor ki, modern hapishane sistemi sadece suçluyu cezalandırmaz. Onu belli bir şekilde düşünmeye de zorlar. Acaba nasıl? Panoptikon'da ortada bir kule var. Gözetmen orada oturuyor ama mahkumlar onu göremiyor. Her an izleniyor olma ihtimali çok can sıkıyor. Dolayısıyla mahkum kendi kendini kontrol etmek zorunda kalıyor. Foucault'un söylediği de tam da şu. Asıl güç sen farkında olmadan seni yönetendir. Düşünsenize, hiç öğretmen sınıfta yokken kameranın varlığını bildiğiniz için sessizleştiğiniz oldu mu? Ya da patron ofiste değilken bile işleri düzene sokma ihtiyacı hissettiğiniz. Bu iş ahlakıyla ilgili değil, bu panoptikonla ilgili. Fiziksel baskıdan çok görünmez bir gözün sizde yarattığı o mecburi otokontrolden bahsediyorum.
Bugün panoptikon hapishanelerde değil, cebimizde, telefonlarımızdan sosyal medyaya paylaştığımız şeylerde de var. Yüzlerce kişi sizi görebiliyor ve ister istemez acaba kim ne der diye kendimizi kontrol ediyoruz. Kaç kişi hikayemizi görmüş, kaç kişi cevap vermiş. İşte bu da dijital panoptikon. Artık biz kendimizi de gözetliyoruz. Çünkü izlenme ihtimali izlenmenin kendisinden daha güçlü bir hal alıyor. Yani Foucault haklı. Bizler sadece vatandaş değil, kendi kendinin gardiyanı olan bireyleriz. Şimdi biraz da dijital bir sahne sunup onu incelemek istiyorum. Çok özür dilerim. Sosyal medya, yani siz, oradan takip ediyorum. Ben, biz, hepimiz bunların birer mini panoptikonlarını oluşturuyoruz. Foucault'un panoptikonunda mahkumlar farkında olmadan kendi davranışlarını düzenlerdi. Bugün sosyal medyada rolümüz bu. Beğeni sayısı, yorum, paylaşım, birer görünürlük puanı. Her paylaşım bir performans, her like bir alkış gibi hissediliyor. Buradan Gofum'a selam olsun. Şuradan bir yerden önceki videoyu izlerseniz anlayacaksınız. Ve işin komik tarafı sadece kimi zaman tanıdıklarımız değil, tüm dünyanın gözünde o an sahnedeymişiz gibi davranıyoruz. Sürekli görünür olmanın bilinci var. Yani sosyal medyanın temel tuzağı. Foucault bunun sosyal medya üzerinden nasıl çalıştığını da anlatıyor. Biz hem izliyoruz, hem izleniyoruz, hem yargılıyoruz, hem yargılanıyoruz. Bir nevi herkesin hem mahkum hem de gözetmen olduğu bir dijital panoptikon hayal edin. Ve işin ilginç kısmı bu sahnede sadece pasif izleyici değiliz. Hepimiz kendi küçük performanslarımızı sahneliyoruz. Kimi zaman eğlendirmek için, kimi zaman onay almak için, kimi zaman kendimizi ifade etmek için. Belki de farkında olmadan davranışlarımızı, ruh halimizi, tarzlarımızı gözetmenlerin gözüne göre şekillendiriyoruz. Çünkü onlara sergiliyoruz. Panoptikon bir hapishane mimarisinden öte yaşamımızı sessizce şekillendiren bir zihinsel düzen. Foucault'un dediği gibi asıl güç görünmez olan, bilinç içinde işlemeye başlayan ve o gözde saklı olan. Ve bugün sosyal medya, okullar, iş yerleri, kısacası hayatımızın içinde yaşayan bir fikir. Foucault bize şunu hatırlatıyor. Asıl güç görünmez olandır. Foucault bizlere modern hayat sandığınız kadar özgür değil ama fark etmek özgürlüğün ilk adımıdır diyor.
Görünmeyen güç ağlarını fark ettikçe özgürlüğe bir adım daha yaklaşıyoruz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda panoptikon olarak değerlendirdiğiniz duygu bile olabilir, durumları yazmayı unutmayın. Çünkü hepimiz bu görünmez gözlerle yaşıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.